Evet arkadaşlar, cümleten selam aleyküm. Bunlar bizim yeme düşen, uçmaya yakın olan yavrularımız arkadaşlar. Maşallah, la kuvvete illa billah. Arkadaşlar güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Bu yavrulardan şekeri hariç, gök yavru hariç, şu gök yavru hariç diğerleri sahiplendirilecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu kapıdaki yavrumuz dahil bunlar. Bakın. Kanatlarını güçlendiriyorlar. İsteyen olursa bana ulaşsın arkadaşlar. Bakın aşağıya da düşmüş. İki tane yavru aşağıya atlamışlar yuvadan. Bir tane yukarıda var. Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Hadi boy, hadi. Survivor. Burada var bir tane, bakın arkadaşlar. Bakın bu da Bulut'un ön perçem kardeşi arkadaşlar. Bir tane de öbür tarafta var aynısı. Mühür perçem, görüyor musunuz? Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Geç kızım, geç bu tarafa. Kız mısın, oğlan mısın? Bu dişi niye çıkmaz ben onu anlamam. Bu dişi niye çıkmaz onu anlamam. Haydi sen de biraz gez. Gezin o tarafta. Bakın kanat sesleri bunların arkadaşlar. Bakın bu yavrular ön perçem iki kardeş. Kurşun gibi kanat sesi var maşallah. La kuvvete illa billah. Bunlar uçuma yakın arkadaşlar. Yani daha böyle bir on gün sonra, on beş gün sonra bu iki kardeş de uçar arkadaşlar. Onun kardeşi de burada. Hangisi o? Bu temiki gösterdiğim. Ha. Bakın bir bu, bu değil. Bu değil. O değil. Durmuyorlar ki yerlerine. Bakın birisi şu ön perçem. Bana dönse. Neredesin be kuş? Allah Allah. Biri bu. Ha. Birisi bu arkadaşlar, şu. Bakın.
Diğeri de bu. Bu ikisi on güne on beş güne uçar arkadaşlar. Fazla sürmez yani. on on beş gün içinde uçuma hazır onlar. Diğerleri var. Şu bakın şu düz beyaz var yavru. Öbür düz beyaz yavru var. Yani uçurmak isteyen olursa şu yavru mesela bakın arkadaşlar. Şu yavru bu da on beş yirmi güne uçar. Kanat seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Bunlar üç gündür kapalı arkadaşlar. İzmir'de işlerimiz vardı. Yani yola dayanacak kuşlar yeme düşmüşler. Bakın şu var. Bunun arkasındaki kardeşi var. Bunun altına girdiler var ya bak. Çıkın artık be. Bakın işte arkadaşlar ben böyle sinir oluyorum bunları buraya. Bunun altına yavru kalırsa ölür arkadaşlar gece. Küçük ölür. Bakın bakın bakın. Pembe boncuklu da orada. Dişi. Gitti bak nereye ya. Yavruyu da sokmuşlar oraya. Bu, bu yavrumuza da bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani kanat sesleri, manat sesleri. O yavru bıyıklı olacak. Yani bayağı yavrumuz var zaten arkadaşlar. Yani yeterince şu anda yan kümesten de gelenler var. Allah bereket versin. Rabbime şükürler olsun. Bakın yavruyu görüyor musunuz kanat sesini? O şekeriyle gök hariç diğer beyaz yavruları sahiplendireceğiz arkadaşlar. İhtiyacı olan arasın. Pembe boncuk dişi çıktı mı buradan? Ha buradaymış. Hadi babam abi.
Ay maşallah kızıma. Buradan isteyen olursa arkadaşlar Türkiye'nin her yerine göndeririz. Avrupa'ya da gönderimimiz var. İlgilenen olur, ilgilenenler olursa yardımcı oluruz. Yavaş olun. Yavaş oğlum, kırmayasın bir tarafını, yavaş. Şöyle yakın çekim alayım, yavruları görün arkadaşlar. Uzaktan pek görülmüyor. Bunun içinde iki, dört, altı, sekiz tane şey var arkadaşlar. Eke var. dört beyaz, iki mavi, altı tane eke var. Geri kalanları yavru arkadaşlar. Bunlar hep yavru arkadaşlar. Yakın çekim yaptım. Görün diye yani yavruların büyüklüğünü, fiziklerini, paçalarını, bakın paçalarını, paçaları, paça takımları falan on numara beş yıldız arkadaşlar. Görüyorsunuz yavruları bakın. Nasıl kum yiyorlar, toprak yiyorlar. O Gökbey'in yavrusu arkadaşlar, şekeri. O da Gökbey'in kardeşi olduğu için o ikisini hariç kırm, e, şekeriyle şeyi e, maviyi hariç hepsi yavrularını sahiplendiririz arkadaşlar. Ha içeride de var on on beş tane var. on güne kadar yeme düşecek. Görüyor musunuz arkadaşlar şu yavruyu? Bakın o yavru işte, ön perçem dediğim yavru. Onun kardeşi neredeydi? Temin kovaladık onu, ha burada. Şu. Görüyor musunuz arkadaşlar? İki kardeş yan yana. Bu öndeki bir kardeş şu. Şu da bir kardeşi. Gökbey'in annesi bu, annesi. Aferin kızıma. Haydi kızım. Haydi. Şimdi bunları kapatayım ben arkadaşlar. Büyük kümesi açacağım çünkü. Bakın şu yavrunun güzelliğine. Maşallah la kuvvete illa billah. Uçurmak isteyenler ben burada hava göstermeden alırlarsa arkadaşlar, daha bu kuşlar yavrular hava görmedi. Daha iyi olur. Kendi uçuracakları yerde. Bizim burası çünkü böyle bir dar alan.
O yüzden çatıda uçuran da alır. Şu, şu, şu durumdayken yani bir hafta on güne o yavruların bir kısmını kovalayacağım ben. Yani şu durumda çatıda uçuran da alabilir. Çünkü daha kuşlar hava görmedi. Zaten iki tane Diyarbakır'a Berat Öz kardeş, Öz, Özçakar kardeşimize gönderdik. Allah bereket versin. Video atmış da atacağım, o videoyu atamadım da. Bunları görün işte arkadaşlar. Yakın çekim yapıyorum bilerekten. Kuşların fiziğini görün. Cümleten iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.